Evet, Kabul Baba'dayız. Diğer bir ismiyle Değirmendere. Şöyle dere mükemmel. Arkadaş dereye girdi. Ben de şimdi onun peşinden gireceğim. Çok güzel. Ama bir de şu insanımız maalesef şu yerlere çöpleri atıp da gitmesi. Görüyorsunuz bakın. İnsanlar yiyor, içiyor. Çöpünü maalesef bırakıp gidiyor. Bu konuda bir milli seferberlik yapmamız lazım. Hakikaten bazı yerlere bakıyorum. Sıkıntılı. Evet. Dere muhteşem.
Mehmet Hoca biraz ekmek gibi bir şey atacağım. Bunlara acayip gelirler hocam.
Keşke getirseydim oradan ekmeği.
Şuraya oturacağım biraz böyle ekmek atacağım, acayip gelirler. Şu an var ya her yerimi ısırıyorlar.
Biraz önce benim ayaklarımı, evet, derede şurada sabit durduğunda balıklar ayağa geliyor.
Bu an bunları niye ısırıyor şu an mesela?
Nefel hocam, videoda çıkıyorsun, mahsur var mı?
Var. Memele.
<laughs> Evet Nefel Hoca benim.
Sanatımla gündeme gelmek istiyorum.
Efendim?
Sanatımla gündeme gelmek istiyorum.
Sanatımla gündeme <laughs> gelmek istiyorum diyor. Benim üçgen vücudunun çekilmesini istemedi. Evet arkadaşlar. Bu da ben. Su muhteşem.
Su gerçekten çok güzel ya.
Efendim?
Su gerçekten çok güzel.
Su muhteşem. Elif Sare gelsene. Oğlum burada bataklık şurası.
Düşünürsen telefonu.
Telefona su gitmiyor yazıyor da güvenemiyorum yine de ya.
Şu şelaleye dön.
Of. Şuraya bakın. Şöyle şuraya oturduğunda balıklar ayağımıza geliyor.
Baba korkuyorum.
Neden kuzum?
Bravo Neyfer hocam.
Köpek balığı. Geri geri nasıl yüzüyorlar ya? Elif Sare biraz çıktı.
Çıkabilir. Babam düşer.
Mehmet Flaps.
Evet, su muhteşem. Böyle sıcak havalarda mis gibi.
Şöyle.
Ah. Ah.
Baba.
Nefesim. Böyle balıklar ayağımıza ayağımıza geliyor. Ama cesaret telefonu suya koyamıyorum. Su geçirmez yazıyor da güvenilmiyor. Teknolojik aletler maalesef. Şuna bakın arkadaşlar. Şu an ayağıma geldiler yine.
Baba! Balıkları gör.
Geliyorum. Tamam.
Anne! Balıkların içinden geçti. Atladım. Anne! Kalk.
Elif Sare bak, elimde telefon var. Bana sarılmaya falan çalışma. Evet. Muhteşem.
Yardım. Yardım. Korkuyorum babam. Baba, telefonunu niye getirdin?
Hadi gidelim. Bizi yemeğe çağırıyorlarmış.
Baba ben gideceğim oradan. Yoksa benim şeyim kaçar. Hadi. Dur düşeceğim.
Telefon elimde, tek elle yüzüyorum.
Düşüyorum.
Ben buradan tutabileceğim o telefonu.
Baba dikkat et.
<laughs> Telefonu düşürebilecek miyim bakalım. Evet. Oh. Muhteşem. Neyfer hocam bu tuzlu su kadar zarar vermez yine de ya. Telefona.
Evet, bir yemek molası verip sonra bir daha gireceğiz. Bugün hava çok çok sıcak. Bursa Mustafakemalpaşa Değirmendere. Diğer bir ismiyle Kabul Baba. Burada da tarlalara giden tankerler için su doldurma yeri, duş alanı gibi şöyle onu düşürdü.
Baba bir daha gireceğim değil mi?
Gireceğim kızım.
Bak Mehmet Hoca. Şöyle bir şey bak. Mıknatısı buraya yapıştırıyorum böyle. Buraya içeriye giriveriyor. Anladın mı?
Anladım.
Çok mantıklı bir şey. Aslında ben onu kendim bile yaparım ha. Biliyor musun onu?